Merhabalar. Otokoç İstinye Alfa Romeo showroomlarına hoş geldiniz. Ben satış danışmanınız Esra Kalın. Bugün sizlere Alfa Romeo grubunun C Compact S U V segmentinde yer alan Tonale aracını tanıtımını gerçekleştireceğiz. Alfa Romeo için özel geliştirilmiş yüz altmış beygir güç ve iki yüz kırk Newton metre azami torka sahip yeni dört silindirli bir nokta beş litre turbo benzinli motor ve beraberinde çift kavramalı yedi ileri vitesli otomatik şanzımana sahiptir. Tonale'nin gelişmiş hibrit sisteminde kırk sekiz volt, on beş kilowatt, elli beş Newton metre torkluk P iki elektrik motoru ile sunuluyor. Benzinli motor kapalı iken bile düşük kilometreli hızlarda tekerlekleri hareket ettirebilen, park manevra kabiliyetini elektrikli motordan destek alarak yapabilen sisteme sahiptir. Full L E D Matrix farlar, birinci sınıf akıllı Matrix teknolojisi kullanılmıştır. Her türlü hava koşulunda en iyi aydınlatma performansını sağlamak için on iki farklı L E D modülünü yönetir. Viraj lambaları, dinamik dönüş göstergeleri, karşılama ve ayrılma aydınlatması Tonale'nin üstün tavrının altını çiziyor. Kırmızı Brembo fren kaliperleri, yirmi inç elmas kesim alaşımlı jantlar ve karartılmış arka camlar bulunmaktadır. Anahtarsız giriş ve katlanabilir elektrikli dış dikiz aynaları bulunmaktadır. Otomatik açılabilir bagaj kapağımız, dilerseniz anahtar üzerinden, dilerseniz de tek dokunuşla açabilirsiniz. beş yüz litre bagaj hacmi bulunmaktadır. Koltuklar katlandığı takdirde bin beş yüz litre hacme ulaşmaktadır. Tonale aracımızın diğer bir konfor sağlayan özelliği de araçtan indikten sonra unutulan camlar için tekrar araca dönmenize gerek yoktur.
Aracın iç kısmına geçtiğimizde şık bir tasarım ile bütünleşen, Alfa ruhunu yansıtan alkantara iç döşemeler bizi karşılamaktadır. En son teknolojiyi ve özgün bir sürüş deneyimini bir araya getirmek için tasarlanan Tonale'nin iç mekanı sürücü odaklıdır. Yarışlardan ilham alır ve kokpiti en üst kalitedeki malzemelerle donatılmıştır. on nokta yirmi beş inç dokunmatik navigasyonlu ekran, yüksek çözünürlüğe sahip, mükemmel kişiselleştirme fonksiyonları olan, ekranlar arası yüksek hızlı geçiş imkanı sağlayan yazılımı ve kablosuz Apple CarPlay ve Android özelliği ile dokunmatik olarak fark yaratıyor. Direksiyon üzerinde konumlandırılmış adaptif hız sabitleme, önünüzdeki araçla önceden belirlenmiş olan güvenlik mesafenizi sabit tutarak ayarlanan hızı korur. Şerit takip asistanı ile de direksiyon simidini aktif olarak kontrol ederek şeridin ortasında kalmanızı sağlar. Alfa D N A sürüş modlarımız. Araçta ön arka park sensörü ve üç yüz altmış derece kamera sistemi bulunmaktadır. on iki nokta üç inçlik Full T F T navigasyonlu hayalet gösterge panelimiz bulunmaktadır. Bu eşsiz ve sportif aracımızı daha yakından görmek, hissedebilmek ve test sürüşü yapmak için sizleri Otokoç İstinye Alfa Romeo showroomlarına bekliyoruz efendim. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.